Öncelikle hepinize merhaba timingçiler, umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzda CraftRise'da Survival Games oynuyoruz. Haydi başlayalım. Zırhı aldım. Bu arada haritayı da bilmiyorum. Alanın dışına çıkmak galiba daha iyi bir tercih olabilir. Buralarda aha chest. Ah. Gel. Çok güzel. Çok güzel. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Çok güzel. Oh mük. Gel. Alamaz beni. Bak bir savaş düzeni çekmem gerekiyor. Kaç tane okum kaldığını göreyim. Adam geliyor mu onu göreyim. Altın ne yapacağım onu bırak. Ve baltayı al. Demir zırh aynı. Biftek ye. Can olsun diyeceğim. Can dolu. Çakmayı şuraya koy. Aa, şimdi yapabileceğim başka bir şey yok galiba. Yani evet. Tüy niye burada ya? Tamam. Bu arada ilk defa Survival Games oynuyorum CraftRise'da. O yüzden kayıda girmek istedim. <clears throat> Burada aha var. Burada şey yok mu diyecektim tam. Bir tane çıktı hem de. Çubuk belki ne işe yarayacak lan gerçi çubuk. Kaktüs. Çubuk yani. Neyse. Başka chest. Göremediğim falan. Ha şurada var. Ya ihtiyacım olmayan şeyleri bile alıyorum ki hani yeter ki millet almasın. Tamam herhalde ya. Şunu araştırdık zaten. Yok. <clears throat> Elmas var. Onu almam lazım. Nasıl olacak o? Yayı bırak. Elması al. Ee, iki tane zırhı ne yapabilir ki? Dur zırh vermeyeyim. Pantolon vereyim. Hadi al al. Bunlar da senin olsun.
Elmas, elmasla ne yapabilirim? Elmas hiçbir şey var mı? Bir tane var. Ha, oltayla çubuğun yerini değiştirsene. Örümcek ağı işe yarayabilir. Hangisi açık vuruyor ki bunların? Artı beş kesti. Bu daha hızlı vurur, bu daha sert vurur. Ne oldu? Drop indi. Pantolon mu zincir şu an? Zincir mi daha iyidir, altın mı? Vallahi bilmiyorum. Zincir kalsın. Abi herhalde altın demirden daha iyi midir? Bence altın demirden daha iyidir ama daha çabuk kırılıyordur. Hiç emin olamadım. Altınları atacağım buraya. Zinciri de atacağım. Envanter doldu. Derileri at. Taşı da at. Yeterli. Aha. Oha. Millet oynuyor. Konsol menüsü ne be? Oyuna başladığında bundan mı geliyor? Nasıl bir şey ki bu? Ya şundan alıp bir denemek lazım aslında. He, bunlara başlıyor. Oo, bu çok hile ama. <laughs> Bu resmen hile. Reklam ki. <laughs> O niye öyle? Ya V I P'dir ya da coin'i bol herhalde. Aa, başlıyor. Bismillah.
Aa! Güzel şeyleri hep millet kaptı. Şunun peşinden gideceğim. Gel buraya. Aha şurada chest var. Aha seni, seni öldüreceğim. Gel buraya. Oha. Bu kadar kuvvetli miymiş bu? Demir balta. Aa, hiç sevmediğim şeydir. Her yerde onunla kaplı ya örümcek ağıyla. Sıkıntılı. Ama orada chest mi varmış? O, al, al, al. Aha chest. Ben körüm ha. Aramızda kalsın da yani. Yani daha bir şey yoktur herhalde orada. Dur. Boşluklara da... Aa bak orada da chest varmış. Burada çok chest var. Nerede de var. Hangi birini alacağım şaşırdım dur. Çöpleri ileride ayırt ederim birbirinden. Dur burada bir yerde chest vardı. O değil ya. Bu değildi o. Burada vardı ha. Bence örümcek ağım varmış işte. Aralarda boşluklar var. Dikkatli olmak lazım. O boşlukların ses gitgide artıyor. Bura nere la? dokuz kişi hayatta kaldı. Bu yön mesela neyi işaret ediyor? Şey mi? Base mi? Yani burası başlangıç noktası. Drop iniyor falan.
Burada ne yazıyor? Girme, tehlikeli diyor. Bir an hepsi bana mı ok atacak? Ne olacak? Vallahi öyle bir şey bekledim. Aha. Kaç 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 kaç. Burada. Ah. Kaç. Allah korktum. yetmiş dokuz blok mu? Ama geliyordur o kesin. Yetişiyor bana. Ya da ben mi ona gidiyorum? Ha, olta. Korktum. Oha, o chest'e nasıl çıkacağız? Şuralardan mı? Hiç uğraşamam. What? Hayda, hiç sevmediğim yer. Kaç okum var? Kaç okum var? Hiç okum yok. Hayda. Ben G G oldum sanki. Aa, gel buraya. Siz savaşın ya bence. Tabii. Abi. Video abi. Dövme abi. <laughs> Ne olur abi. <laughs> Ah. Ultra müke mega. Oha. Evet. Cidden. Abi o okların hepsi işaret. İsabet nasıl ediyor? Hile hile kesin hile. Kesin hile. Tabi sen bana sor. Benden iyi mi bileceksin? Bilemezsin. Neyse. Çok fazla uzamasın. Burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye.